Merhaba dostlar, iOS 18 RC sürümü beta geliştiriciler için yayınlandı. Gelin hızlıca bakalım bu güncelleme içerisinde neler var ve hangi sorunlar giderildi. Bu güncelleme beta geliştiriciler için yayınlanmış olan bir final sürümüdür. Bilginiz olsun. Peki iOS 18 yazılım güncellemesi halka açık bir şekilde ne zaman yayınlanacak, onu da sizlere videonun içinde anlatacağım. Eğer siz bir beta güncellemesi telefonunuza yüklemişsiniz ve artık beta güncellemesinden çıkmak istiyorsanız, iOS 18'in orijinal sürümünde kalmak istiyorsanız yapmanız gereken bazı ayarlamalar var final sürümünü indirdikten sonra. İlk önce ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan genel ve yazılım güncellemeye geliyoruz. Artık beta güncellemelerinden çıkmak istiyorsanız ve bu güncellemeyi de indirmişseniz bunun için beta güncellemelerine gelip burada kapalı demeniz yeterli. Kapalı dedikten sonra iOS 18 yazılım güncellemesi yayınlandıktan sonra bu güncelleme size gelmeyecek ve bir sonraki güncelleme iOS 18.1 güncellemesi tabii ki de telefonunuza orijinal sürüm olarak gelecektir. Bilginiz olsun. iOS 18 yazılım güncellemesi halka açık bir şekilde 16 Eylül'de yayınlanacak ve iOS 18'in alacak telefon modelleri bunlardır. Giderilen hatalardan bir tanesi telefonumuz şarjdayken yapmış olduğumuz testlerde aşırı bir şekilde ısınmalar mevcut oluyordu. Özellikle iPhone 13 Pro üzerinde ve bu güncellemenin final sürümünü iPhone 13 Pro üzerinde testlerini gerçekleştirdim. Testleri gerçekleştirirken herhangi bir hata ve sorunla karşılaşmadım. Beta arayüzündeki tema özelleştirmeler kısmında bazı sorunlar vardı. Bu tabii ki de RC sürümünden sonra bu güncellemeyle beraber artık bu sorun da giderildiğini altını çizmişler ve tabii ki de ben de bunun testini gerçekleştirdim. Gerçekten doğru giderilmiş. Burada açık koyu dediğimde ise herhangi bir takılma, ısınma sorunu olmuyordu. Eskiden bu şekilde yaptığımda ise direkt hemen kasma ve donmalar oluşuyordu. Hızlı bir şekilde koyu ve açık olmuyordu. Görmüş olduğunuz gibi küçük büyük hiç fark etmez. Hemen hızlı bir şekilde koyu veya açık moda dönüşebiliyor. Temalar arasında atlarken tabii ki de diğer temalar biraz geç yükleniyordu. Bunun için ben tabii ki de 5-6 tema oluşturduğum için görmüş olduğunuz gibi tüm temalar hızlı bir şekilde yükleniyor. Bunu da telefonun içerisindeki giderilen sorunlardan bir tanesi. Beta 7 ve Beta 8 yazılım güncellemesinde iPhone 13 Pro üzerindeki tabii ki de son kullanmış olduğumuz emojiler çıkmıyordu ve artık bu güncellemeyle beraber kullanmış olduğumuz son emojiler de çıkıyor. Örnek olarak siz arkadaşınıza bir mesaj yazmak istiyorsunuz ve çarpma toplama yapmanız gerekiyor. Artık hesaplar makinesine gitmenize gerek yok. Bu sorun vardı ve bu sorun da giderildi. Göstermek için bir toplama yapacağım. Bunu toplamak istiyorum. Artı tuşuna basıyorum ve karşılığındaki rakamı yazıyorum.
Yazdıktan sonra eşit dediğim andan itibaren karşılığını direkt hızlı bir şekilde çıkartıyor ve bu şekilde herhangi bir uygulama, üçüncü part uygulamaları olsa dahi artık bu sorun tamamen giderildiğini altını çiziyorlar. Hızlıca Geekbench skor puanlarına geçelim. Şu anki mevcut final sürümün Geekbench skor puanına baktığımızda ise tekli skor puanı 1734, çoklu skor puanına baktığımızda ise 4762 olarak güncellenmiş. Sizler iOS 18 güncellemesinin hakkında neler düşünüyorsunuz? iOS 18 yazılım güncellemesine geçilir mi geçilmez mi? Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.